Koyalım.
Belli olmaz ya.
Niye biliyor musun? Bak Galatasaray bunu başardı. Ee, oluşturulan ve devam eden kadronun serüvenini düşün orada. doksan altıdan başlayan. Tamam mı? Bu ilk yılların sıkıntıları bu sene Sergen Hoca'nın yaşadığı. Yani beraber büyümek, beraber oynamak, beraber bir karakter ve kalite koymak bir serüven.
Tabii onun bir zemini vardı.
Şimdi Beşiktaş'ın kurduğu kadro bu seneyi kurtarmaya yönelik bir şey. Yani işte kiralık üst düzey oyuncular, Pjanic'tir, e, Batshuayi'dir.
Pjanic, Batshuayi.
Alex Teixeira o da sezona yönelik bir oyuncu. Uzun süredir futbol oynamıyor. Yani bir, bir harman var ama biraz daha planlı kadrodan ziyade sezonu kurtarma kadrosu. Hani Galatasaray daha stratejik gidiyor orta ve uzun vadeli bir planla. Ee, bugün bütün takımlarımız için söylüyorum ben.
Ben Ergin,
Avrupa Ligi'ni almak falan yani öyle bizde gerçekten şu dönem için uzak şeyler.
ben ben katılmıyorum. Şundan katılmıyorum. Bence Avrupa Ligi'ni almak için hani çok ciddi, uzun soluklu projelere gerek yok. Ee, zaten Avrupa Ligi'ndeki takımlara baktığımızda zaten üst seviyede takımlar artık zaten eskiden yani Galatasaray'ın UEFA Kupası'nı aldığı dönem ki e, ikinci kupa, yani şampiyon e, şampiyon kulüpler dışındaki ikinci kupa hakikaten zor bir kupa. Çünkü oraya işte ne bileyim ikinciler, üçüncüler bir şekilde geliyordu. Şimdi zaten Avrupa'nın en elit takımları, en iyi takımları bir şekilde zaten Şampiyonlar Ligi'nde buluşuyor.
E geliyor, üçüncü buraya geliyor.
Üçüncü olsa ne olur? Zaten adam mental olarak gitmiş.
Olur mu canım? Üçüncü geliyor buraya.
Ya mental olarak gitmiş. Manchester United gelip neyin motivasyonunu yaşayacak Avrupa Ligi'nde?
Aldı birkaç sezon işte önce.
E, o orada çünkü beşinci ya da altıncıydı.
Final, <laughs> final, final aldı yani.
Onu almak zorundaydı.
<laughs> Yani seviye müsaade ederse birisi alıyor arada bir.
E, almak zor.
<laughs>
Bak şu zaten İngiltere, işte ne bileyim Almanya, Fransa, İtalya neyse bunların ilk üç dört takımları bir şekilde Şampiyonlar Ligi'nde.
Doğru.
Yani şimdi Avrupa Ligi'ni almak aslında bizim takımlarımız için çok böyle büyük bir hayal değil bence.
Ya önelemeleri zor geçiyoruz Nevzat. Yani Avrupa'da hem milli takım bazında hem kulüpler takım bazında durumumuz ortada. Arada saman alevi çıkışlarımız oluyor. Şeye katılıyorum. Yani Beşiktaş bu gruptan üçüncü olsa bu kadro e, bir hayal
Şey değil bu.
Normal şartlarda evet.
kurdurur. Hani çeyrek final, yarı final bunlar bana sürpriz olmaz. Yani maç maç ve kadro kalitesi olarak düşünürsen. Ama bir, bir gerçeğimiz de var. Yani biz oradan dönüyoruz üç gün sonra buradaki halimiz, rotasyonlar, sahadaki performans, böyle bir problemimiz var yani.
Bir ama bizim tamam doğru.
Sakatlıklar.
Tabii.
Bizim bir karar vermemiz lazım. Şimdi biz yıllarca Avrupa Ligi'ni küçümsedik. Küçümseye küçümseye ki bu Beşiktaş'ta Abdullah Avcı döneminde de çok tartışıldı, konuşuldu. Küçümseye küçümseye şimdi takımlarımızın geldiği nokta ortada. İşte ön elemeleri geçemiyoruz. Ondan sonra artık işte e, U E F A'da işte on dokuzuncu sıraya falan geriledik.
Evet.
E, şampiyonumuzun direkt Şampiyonlar Ligi'ne katılamadığı bir noktaya doğru geldik.
Evet. Gerçekle yüzleştik yani sonunda.
Ama bu hep Avrupa Ligi'ni küçümsediğimiz için oldu.
Tabii, katılıyorum.
Şimdi ben de diyorum ki yani e, Beşiktaş'ın bütçesi altmış yetmiş milyon euro. altmış yıllık e, takım bütçesinden bahsediyorum. Arası bir şeydir herhalde. Yani bu Avrupa Ligi'nde mücadele eden e, işte ne bileyim maaş bütçesi en yüksek herhalde takımlara baktığında ilk ona girebilecek bir bütçedir diye tahmin ediyorum. Yani o yüzden e, ben e, yani bir basketbolda mesela Dediğin gibi bütçeler ve sonuçlar genelde e, doğru orantılıdır.
Doğru orantılıdır. Evet.
Yani size kırk milyon euroluk bir bütçeyle ben Final Four oynatırım. Mesela yani iddiasında bulunabilirim. Ya da böyle bir koç böyle bir iddiada çok rahat bulunabilir. Çok büyük sürprizler olması lazım. Hani bunun gerçekleşmemesi için ki Final Four'a kalan takımlara baktığında genelde bütçesi en yüksek, araya belki bir tane sürpriz Zalgiris falan girer. Yani böyle çok sürpriz olur.
Peki.
Böyle, yani çok sürpriz bir tane takım girebilir. Ama onun dışında doğru orantılıdır. Futbolda yıllarca Manchester City yüz milyonlarca euro harcadı. Manchester City'nin Şampiyonlar Ligi'nde bir başarısı var mı?
Yok işte Paris Saint-Germain de öyle.
Yok.
Yani para eşittir olmuyor yani.
Paris'in var mı? Yani bu bir, bu bir gelenek, bir
O
Olmuyor, evet.
işte o yüzden yani Avrupa Ligi'ni bir ciddiye alalım.
bütçe doğru orantılı değil futbolda.
Galatasaray bu sene ciddiye alıyor. Şöyle bir artısı olacak. Kulüplerin aldığı puanların ileride Şampiyonlar Ligi'nde işte torbalarda hangi torbalarda yer alacağıyla ilgili de etkisi olacağı için Galatasaray'ın bugün toplayacağı puanlar çok önemli.
Tabii.
Yani bu sezon.
Evet, ben çok önemsiyorum Avrupa Ligi'ni.
Bütün, bütün takımlar açısından çok çok önemli.
Keşke üçüncü olsa da devam etse. Çok önemsiyorum yani.
Keşke. Ee, şimdi bir kadroya bakalım. Muhtemelleri rica edelim arkadaşlarımızdan. Beşiktaş'ta çok ciddi eksikler var. Acaba bu eksikler doğrultusunda Sergen Yalçın e, nasıl bir e, on birle sahaya çıkmayı hedefliyor? E, birazdan arkadaşlarımız hazırlayacak. Ben şimdi buradan size söyleyeyim. Ersin'i bekliyoruz kalede. Necip, Wellington Montero ve Rıdvan e, sol bekte. Josef, Ghezzal, Oğuzhan, Teixeira, Kenan Karaman ve Larin. Larin'i burada e, Santrfor'da tercih edecek gibi görünüyor.
Mantığı başka bir seçenek.
E, yani Kenan Larin değişikliğini yapmış gibi görünüyor burada e, Sergen Yalçın. Vida'nın yokluğunda Wellington Montero e, savunması ve Necip.
Evet.
Yani gerçekten Necip daha ne yapsın noktasına geldi muhtemelen Beşiktaş.
Gerçekten öyle.
E, on günde üç farklı bölge.
Evet.
Önce stoperde başladı, sonra ön tarafa geçti orta sahaya ve şimdi de sağ bekte oynayacak.
Ben onu...
Ergin, bu
Evet.
Ergin
on biri bir değerlendirelim.
Tabii.
Pası'nı geçen bir film izledim. Filmde şöyle bir sahne vardı. Ee, diyordu ki oradaki e, kahraman, en iyi yaptığım şey başkalarının hayatını oynamak. Necip kendi hayatını oynamıyor. Hep başkalarının hayatını oynuyor.
Yani Necip'in esas bölgesini unuttuk aslında. Hani Necip normalde nerede e, forma giyiyordu?
Aslında biliyor musun o bir öz kaynak e, kazası diyeyim ben Necip için. Altyapı kazası. Necip'in altyapılarda gol krallığı var. on numara oynamışlığı var. Şimdi orta sahasın sen diyorlar, oraya evriliyor.
Dublör ya, resmen dublör.
Bana sorsan mesela en iyi performans stoperde veriyor. Bana sorsan ama e, gerektiğinde sağ, gerektiğinde sol oynayabilen bir adam.
Evet.
Çok saygı duyulacak bir figür bir kere. Beşiktaş için ben ona postmodern Rıza Çalımbay diyorum.
Kesinlikle.
Necip Uysal'a. Çok saygı duyduğum bir isim. E, kadro özelinden baktığımız zaman Josef belirleyici. E, Hatay maçında yoktu.
Evet.
Beşiktaş ilk defa Josef'siz oynadı.
Böyle çok iyi görkemli bir takım görüntüsü bazen oluyor Beşiktaş'ın oyunuyla, kadrosuyla falan ama işte o görkemi ortaya çıkaran bir şey var. Şimdi aradan bir dişli, öyle bir dişli çekiyorsunuz ki bütün insicamı bozuluyor takımın. Josef o. İşte Necip Atiba, Alex Teixeira oynadı orada değil mi? Ribeiro ilk yediği golü hatırlayın. Alex'e baskı, Vida'nın hatası ve gol geldi.
Hı hı.
Şimdi Josef'in yokluğu çok büyük hissedildi orada mesela. Ee, o yüzden bugün oynaması Beşiktaş'ın önemli avantajı olacak. Stoperi çok bilmiyorum. Yani Wellington, Montero, Vida çok değişiyor. Performanslar çok değişmiyor. Aşağı yukarı herkes orada az çok birbirine benzer performanslar.
Benzer performanslar sergiliyor.
Sol tarafta Umut'tan vazgeçer mi? Ki Rıdvan Umut konusunda Rıdvan'dan şey Umut'tan yana kullandı hoca tercihini. Umut da bir iki maçtır. Umut da formayı aldı. Şimdi e, baktığınız zaman performansıyla aldı.
Özellikle derbi performansı.
Evet. Ama tabii bugün yine belirleyici olan ne olacak? Hücum hattı olacak.
Mesela Trabzonspor maçını düşünerek Rıdvan'ı tercih ediyor olabilir mi bu maçta?
Olabilir, olabilir. Çünkü Rıdvan'la Umut performansı birbirine yakın performanslar. Bir N'Sakala orada üçünün arasında aksıyor. Belirleyici hücum performansı niye? E şimdi Şampiyonlar Ligi'nde hep belirleyici diyoruz ya, anlar belirliyor. Az bulup çok atman lazım. Bulduğunun belki yarısını, üç bulduğun ikisini, hadi birini atıyor olman lazım. Dortmund maçı serüveni başladı. Batshuayi çok net pozisyonlar maçın başı. Lizbon net pozisyonlar kaçtı. Galatasaray net pozisyonlar kaçtı. Üçünde de geri düştü Beşiktaş. Hücum performansı, yani hücum Batshuayi çok iyi bir forvet. Golcü ayrı, forvet performansı ayrı. Yani o presi, rakip yarı alanı kullanması, kaleci baskısı, stoperlere, beklere baskısı, bunların hepsi müthiş. Ama o gol vuruşları konusunda e, sıkıntılar Beşiktaş'ı da sıkıntıya soktu bu üç maçta. Hadi Galatasaray maçında geri dönmesini bildi Beşiktaş ama mesela öbür iki maçta dönemedi.
Evet.
Bugün e, yine Kenan, e, Larin, bunlar bunların performansı belirleyici. Bak Amorim genç olmasına rağmen gerçekten çok kaliteli bir hoca ve kaliteli de bir insan. Basın toplantılarını dinledim, yakından da dinledim. Maçta da mesela her skoru doğru oynadılar Lizbon Beşiktaş maçında.
Evet.
Bugün mesela Lizbon'dan daha çok galibiyete ihtiyacı olan taraf Beşiktaş. Şimdi e, çünkü üçüncülük falan kestiriyor.
Lizbon'un Lizbon'un ihtiyacı var. Yani Lizbon için stratejik bir maç çünkü.
Doğru şey, hani gruptan çıkma adına doğru ama Beşiktaş daha fazla ihtiyaç. Çünkü sıfır puanla gidiyor. Amorim bunu biliyor. Ve dört skoru da iyi oynayan bir hoca bugün evinde de o stratejik oyunu çok oynayacaktır. Çünkü çok aceleye ihtiyacı yok. Dakikalar ilerledikçe Beşiktaş'ın daha fazla geleceğini, gol arayacağını, yükleneceğini biliyor. O yüzden
Bence ben tersini düşünüyorum. Kazanmak zor. Yani Beşiktaş'ın hiçbir iddiası yok. Beşiktaş'ın yani bugün bir puan başarı olacak en azından. Yani bunu Beşiktaş o yüzden bek yani Ajax maçındaki gibi beklerse ki bekleyecek. Sporting'in kazanması gereken maç sonra Ajax maçta beşlik oldular biliyorsun. Yani kolay değil. Sporting için Direkt yüklenmesi gereken maç.
Ama şöyle ben ben şunu söylüyorum. Hayır ben, ben bak göreceksin.
Ben öyle düşünüyorum mesela.
Sergen Hoca da hiç vazgeçmiyor. Bak Kayserispor maçına nasıl başlıyorsa Dortmund maçına da öyle başladı şimdi. Bugün de o olacak. Bak düdük çalacak. Biz Montero'yla Wellington'u orta yuvarlağın etrafında göreceğiz. Yani çıkmış.
O büyük şey, o risk olur söyleyeyim.
Yine böyle olacak. Hmm. Amorim bunu bildiği için ve stratejik olarak da düşünüyor adam şimdi doksan dakika. Tamam mı? Oyunun belli bölümlerini falan düşünüyor. Bunu da iyi yapıyor. Ee, onun hamlelerine Sergen Hoca biraz daha bence topa basarak. Dün sordular yapmayacağım dedi ama belli olmaz maç anında. Biraz daha kontrollü ve topa basarak stratejik satranç gibi oynaması lazım diye düşünüyorum.
O evet kesinlikle öyle.